Yüzü olanı farklı. İki, iki on altı. Tamam.
Hmm.
Hazır olmuşsan ya. Ya yap. Ben öyle yap
Evet.
yapmıyorum. Yapmıyorum. Benim, ben yapmıyorum. Şey. Senin çıkan niye normal çıkanı değiştirsene. Sen kabul ediyor musun?
Ettim ya. Tamam, küçücük oldu.
Bu bilim insanın aleti.
Bilim insanı değil, bilim ayısı.
Yok, bilim insanı bu baba.
İnsan değil oğlum o ayı.
Ama geldiği zaman da bilim insanı diye yazıyor.
Hmm.
Bak! Baba ya.
Nerede?
Ay, geliyorlar baba. Yardım et.
Gelsinler oğlum.
Yardım et baba.
Lan gel.
Bir canım kaldı.
Hah, şunu al. Gel lan buraya.
Aa.
Öldü mü?
Evet öyle.
Hı. Başımız sağ olsun.
Revive no diyor. Baba sen o kola bas o zaman.
Niye?
Sen o en yüksekteki olan kola bas. Ben oradan bekleyeyim seni.
Ben çıkabilirsem kola mala bakacağım.
Neredesin?
Gel lan buraya.
Aa baba. Aşağıda bir tane kaldı.
Ha, bir tane daha düştü.
Bu bana çimpanzino.
Kol nerede?
Kol bir yukarıda. Baba bir yukarıda gidersin. Ben ben geliyorum baba.
Ha, buldum buldum. Burada mı?
Geliyorum. Geliyorum.
Yok yok gelme dur.
Baba çimpanzino.
Oy.
Baba. Ay, bir tanesi. Vurdum.
Buldum da.
Aha orada.
Burada mı?
Orada. Evet orada.
Ha.
Aha. Ona vurmadan gidemezsin. Tamam.
Evet. Bu hafta demin verdim ya.
Baba çimpanzino no. Baba çimpanzino no.
Açıldı mı? Dur can alacağım oğlum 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 can alacağım oğlum oğlum. Dur.
Kız. Canların ikisini de alamadım. Alamadım. Bir canla girdik. Aşkım bir canla girdik oyuna. Dur şu kalbi alayım. Dur. Öbür taraftakini de alayım.
Çimpansino.
Gel buraya.
Oradan boss çıkıyor.
Kapı değil. Bak boss çıkıyor. Boss bize vurmadan
Evet ama benim canım üç ki baba.
benimki bir yok ki. Bu niye bak?
Şaka mı yok? Amacı bu ne lan?
Evet uf ediyor. Vurdu vurdu.
Bu ne? Bu ne biçim şey?
Dövdü bizi. Ağzımı burnumu. Evet ağzımı burnumu kırdı benim.
Evet. Ha?
Evet.
Daha ısırmadı ki baba.
Benim.
Aa, bak vuracağım.
Benim.
Vurdum. Kırmızı oldu. Gördün mü baba? Kırmızı oldu.
Sen nereye? Aha başladı.
Koş koş koş. Koş koş.
Canı da abi. Adam.
El çapacak bu adam.
Aşkım sen bir dur. Oradaki kalbi alacak.
Ben bunu kıyırıp vuramıyorum ki.
Abin aldı dur.
Vur.
Ben de vurdum. Ben de vurdum.
Yoksa vuramadın.
Tamam vuramadım.
Kaçmam. Kaçmam.
Dur bak şurada kalp var kalp. Heh. Dur bir. Bir saniye. Hop.
Alacağım.
Hayır. Dur dur. Dur.
Bak.
Vurma.
Beni hapis etti.
Abinin canı bir bak. Bir canı al. Vur vur vur.
Vuramadım ya.
Aa.
Bunun adamın
Aferin. İyi kaçtın. Ve çok güzel kaçtı yani. Şimdi kuyruktan da.
yok bu.
Aha vur. Aha vurdu abi adam.
Aha bu kadar da şimdi bilim.
Eee, bak.
Bak şimdi ismi yapacak.
Bak bilim ayısı geldi.
Yok bilim insanı.
Ayısı lan.